Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizinle Carlsen'le Aronian arasında oynanan Norveç bu seneki yapılan ilk yüz yüze, uzun zaman sonra yapılan ilk turnuvada final turu. Zaten bu tura çıkmadan Carlsen şampiyonluğu ilan etmişti ama bu turda tabii çok önemliydi. Çünkü turnuvada Carlsen uzun bir aradan sonra Duday'la olan maçında kaybetmişti. Çok uzun bir aradan sonra e, ikinci mağlubiyetini aynı turnuvada bu maçta aldı. Özellikle e, oyun sonu kısmında Carlsen e, gerçekten bir temponun oyun sonunda ne kadar önemli olduğunu ama bu sefer kendisi dezavantajı yaşayarak gösterdi. Kendisi oyun minimumu maksimum yapabilen e, güçlü bir oyuncu. E, belki dünyada eşi benzeri olmayan bir oyuncu. Evet, e, daha fazla uzatmadan maça geçmek istiyorum. At F üç'ten başladı Carlsen burada. D beş, D dört, at F altı, C dört. Evet, e, devamında burada arkadaşlar D C dört alınabilir. C altı Slav savunması, E altı kabul edilmeyen vezir gambiti konumlarına getiriyor. E altı oynadı burada Aronian. At C üç, file yedi. Evet, ee, burada Carlsen C çarpı D beş alarak kırışmalı devam yola gitti. E, E çarpı D beşe fil F dört oynadı. Fil G beşte oynanabilecek bir hamle. E, C yedi karesine baskı yaptı. Daha sonra da E üç'ten devam edecekti. C altı oynadı Aronian. At B beşleri kesip aynı zamanda D beş karesini güçlendirdi. Vezir C iki. Evet, fi, erken fil F beş gelmesini engellemek için yapılan bir hamle. Ee, bu tür hamlelere karşı, yani erken vezir C iki çıkıldığında arkadaşlar genellikle siyahların buradaki tepkisi G altı ve devamında fil F beş şeklinde oluyor. Yani bu vezirin erken çıkışından yararlanarak bir filinde bir tempo kazandırmak istiyor. Böyle bir planı var. Beyazlar da burada e, vezir C iki, pardon, siyahlar G altı oynuyor. Beyazlar da E üç oynadı. Şimdi eğer fil F beş gelirse fil D üç ile e, bu filleri kesmek istiyor. Şimdi normalde arkadaşlar hem E altı sürüldü hem G altı sürüldü. E, F altı karesi bir zayıf bir kare. Ama genellikle bu file tempo kazandırmak için bu buna razı oluyor e, siyahlar. E üçe fil F beş, fil D üç oynandı.
Fil çarpı D üç, vezir çarpı D üç. E, at B D yedi. Buraya kadar e, oldukça e, dengeli bir oyun oldu. Dediğim gibi siyahlar özellikle şah kanadında ve siyah kaleleri biraz zayıflatıcı yönde bir hamle yaptı. Ama bu beyaz filleri kesmek istedi. Normalde bu beyaz fili siyahlar piyonları beyazda olduğundan dolayı kesmek isterler. Çünkü kötü fil gibi kabul edilir. O yüzden bu filleri kesti. Şu an tek dikkat etmesi gereken şah kanadındaki e, zayıf kareler. Tabi burada beyazların e, birkaç tane seçeneği var. İlki H üç oynayıp at H beş tarzı hamleleri fili H ikide e, saklayabilmek. Rok yapabilir. Ya da rakibinin rokunu geciktirebilmek adına fil H altı düşünebilir. Ama burada Carlsen çok agresif bir hamle yaparak H dört oynadı. H dört e, uzun vadede bir şah kanadına atak başlatmak istediğini gösteriyor. Burada e, ilerleyerek hatları açıp buradan bir atak başlatmak istediğini gösteriyor. Bunun karşılığında e, burada Carlsen A beş oynadı. Şey Aronian A beş oynadı. E, vezir kanadına piyonlarını ilerletmek istiyor. Aynı zamanda B dört karesini kontrol ediyor. Bir de arkadaşlar bu tür yapılarda e, A beş devamında A dört ve A üç ilerleyerek e, burada piyon yapısını bozup A piyonunu e, geri kalmış ya da izole bir piyon bırakmak istiyor bu sürüşle. Eğer B dört tar-, B, A dört tarzı oynanırsa B dört karesi zayıf kare oluyor. A üç oynanırsa arkadaşlar A dörtten sonra da B üç karesi zayıf kare oluyor. Yani bu tür hamleler gözüküyor. Genellikle burada B üç oynanıyor ama o zaman da arkadaşlar özellikle bu çaprazdaki siyah karelerde bir zayıflık oluşturuyor. Ee, böyle planlar var ve burada Carlsen şah F bir oynuyor. Ee, rok yapmayı tercih etmiyor. Şahını F birden götürmek istiyor. Kalesini de e, H üç G üç şeklinde geliştirmek istiyor. İlginç bir hamle. E, A dört siyahlar planına devam ediyor. A üç, evet şu an A üç hamlesine bu piyonu durdurdu Carlsen. B dört karesini kontrol ediyor ama aynı zamanda B üç karesini de zayıf bir kare bıraktı. Tabi bu tür hamlelerin artısı olduğu gibi siyahlara B üç karesini elde ettiği gibi şimdi A dört piyonu her zaman dikkat edilmesi gereken bir piyon. Vezirini C ikiye çekip e, burada A dört piyonuna bir baskı yapabilir beyazlar uzun vadede. Vezir B altı, vezir C iki.
Şimdi arkadaşlar burada aslında bu piyonu tehdit ediyor gibi gözüküyor ama bu piyonu tehdit etmiyor. Niye dersiniz? Burada Carlsen vezir C iki H beş oynadı. Şimdi at çarpı eğer A dört alırsa burada beyazlar vezir B beşten sonra şah ve atı istediğinden bir taş kaybediyor beyazlar. O yüzden bu piyon alınamıyor arkadaşlar. Burada böyle bir taktik hazırladı Aronian. H beşe fil G beş oynadı. Beyazlar rok. At E beş. Kale F E sekiz. Evet. E, şu an filini koruyor. Şimdi arkadaşlar burada kale F E sekiz oynamadan direkt bunu yese ne olurdu? Burada arkadaşlar at E beşe D çarpı E beşten sonra şimdi atı istiyorum. At herhangi bir yere gittiğinde fark eden bir şey olmayacak arkadaşlar. Fil boşta kalacak. Örneğin böyle gitsin, fil boşta. O yüzden arkadaşlar bu hamle yapılamıyor. O yüzden siyahlar burada kale E sekiz gelip önce filini koruyor. Şimdi tehdide at çarpı E beş alarak D E beşten sonra arkadaşlar atı kovalayacak. E, ve devamında taşları değişebilir. Çünkü savunma yapan taraf taş azaltarak oyun sonuna gitmek ister. Savunan tarafta taşları tahtada tutup atağını sonuca götürmek ister. Aynı zamanda at E beşte arkadaşlar gördüğünüz gibi G altı karesine bir baskı uyguluyor. Yani bu çaprazdan ve at E beşteyken G altı karesine bir baskısı var. Fil çarpı F altı alıyor. At çarpı F altı ve kale H üç. Evet, şimdi e, G altıya bir baskısının olduğundan bahsetmiştik. Carlsen aslında buradaki planı kale H üç, kale G üç gelerek doğru zamanda G altılara vurmak istiyor. Buradan bir feda çıkarmak istiyor. Ee, şah rok yapmayarak planı bu şekilde oldu. Vezir B üç oynuyor. Evet. E, bir an evvel siyahlar da taşları azaltarak oyun sonuna gitmek istediğini gösterdi. Burada tabii eğer vezirleri değişirsek arkadaşlar siyahların bu işine gelir. Çünkü taş önde, daha doğrusu savunan taraf daima taş azaltmak ister tahtada. O zaman saldıran tarafın atağı etkili olmaz arkadaşlar. O yüzden vezir B üçe beyazlar vezir B bir gidiyor ve bu çaprazdaki baskısına devam ediyor. A T dört oynadı. Burada Aronian at çarpı E dört, D çarpı E dört. Şimdi arkadaşlar burada e, vezir çarpı E dörtten sonra sanki bir piyon kazanmış gibi duruyor beyazlar. Ama burada siyahların da çok güzel bir hamlesi var. Şimdi fili D altıya geliyor. Şimdi arkasındaki plan ne? Az önce A dört piyonunda olduğu gibi fil E beş, D beş ve vezir B beşten şah çekerek verdiği piyonu taşları azaltarak geri alacak.
Ve ağır taş finaline e, beyazları davet etmiş olacak. Fil D altı ile buna amaçlıyor. Kale G üçe fil çarpı E beş. Çünkü G altıya bir fedalar gözüküyor. Fil E beş, D E beş ve vezir B beşten sonra artık şahı G bire götürünce vezir çarpı pardon kale çarpı E beş ile e, bu piyonu geri aldı. Şimdi burası çok kritik arkadaşlar. Şimdi kırışmalı vezir gambiti konumlarında e, ta işin başına dönecek isek e, C çarpı D beş, E çarpı D beşten sonra arkadaşlar baktığımızda vezir kanadında siyahların dört piyonu var iken şah kanadında üç piyonu var. Aynı şekilde beyazların vezir şah kanadında dört piyonu varken vezir kanadında üç piyonu var. Şimdi oyun sonunda arkadaşlar bu piyon yapısı siyahlara bir avantaj verebilir. Niye derseniz uzak geçer. Eğer iki tarafın da kısa rok yaptığını düşünürsek ki oyunda böyle olmuştu. Uzak geçeri siyahlar elde edebiliyor. Son konuma geldiğimizde arkadaşlar baktığımızda siyahların vezir kanadında bir üç piyonu, beyazların ise iki piyonu var. Ve bu piyondan biri özellikle B iki piyonu e, geri kalmış piyon. Ve bu siyahlar için bir hedef. O yüzden burada piyon yapısı eğer piyon finallerine gider ise siyahlar burada avantajlı olacak taraf kendisi. Beyazlar ne yapmak ister? E, bir an evvel tabii B iki piyonundan kurtulmak ister bu konumda. Yani doğru taş değişimi çok önemli. Bu piyonları durdurup atağına devam etmek ister ama burada atağının sonuçlanması özellikle e, beyazlar için zor gözüküyor. Şimdi kale çarpı E beşten sonra Carlsen vezir D dört oynuyor. Hem D ikiyi koruyor hem de vezirine kaçıyor. Burada e, hamle tekrarı yapılabilir. Yani nasıl diyeceksiniz? E, kale D beş, vezir F altı, kale F beş, vezir D dört. E, tekrardan kale D beş gidince de vezir F altı ile bu hamlesini devam ettirebilir. Yani bu şekilde oynanabilir arkadaşlar. Yani bu istese e, siyahlar burada beraberliği yapabilir. Beyazlar buna razı. Ama burada Aronian bu konumu e, zorlamak istedi ve vezirini E iki karesine getirdi. E iki karesindeki bir vezir özellikle hem B ikiye hem de F iki karesine bir baskı uyguluyor. Bu önemli bir durum. E, ikinci yataya inmiş bir taş bulunmakta arkadaşlar. Şimdi burada e, F iki karesini korumak için e, beyazlar E dört oynuyor. Veziriyle F iki karesini kontrol ediyor. Aynı zamanda bir kale istiyor arkadaşlar. Kale B beş, hemen B iki bir baskı var. Bu piyonu korumamız için tek hamle iki taşla baskıdan dolayı kale B bir gözüküyor. Vezir C bir, Pardon, vezir C iki, vezir D üç. Evet, taş değişimini öneriyor. Teklif ediyor. Kale C beşe Carlsen burada taşları kesiyor. Şu an baktığımızda ikinci yataya inmiş bir kale var. Kalelerin özellikle oyun sonunda e, beyazların tarafına eğer kale ikinci yataya inerse ya da siyahların tarafına beyazlar yedinci yataya inerse bir avantaj sağlar. Burada aktif pozisyonda siyahların olduğunu görüyoruz. Çünkü baskı yapan taraf ve ikinci yataya inen taraf burada siyahlar. Şimdi kale çarpı C iki B üç oynamış. Mantıklı. Bu piyondan kurtulmak istiyor. Tabii bu değişim kesinlikle ama kesinlikle beyaza yarar. Burada siyahlar gerilimi korumak istemiş ve B beş ile devam etmiş. Ee, B beşe kale D üç, A B üç, kale B B üç. Evet. E, çünkü eğer bundan alsaydı belki buradan basıp bu piyonu düşürebilirdi. Bu şekilde üçüncü yataydan bir savunma oluşturmuş. Kale A dört. Güzel bir hamle. Kalesini e, direkt piyona baskı yaparak oyuna girdiriyor. Şu an C altı piyonla herhangi bir baskı yapamıyor beyazlar. Çünkü E dört istekte, devamında H dört istekte kalacak. Yani böyle hamleler iki piyon kaybı olacak. Ee, ama burada beyazlar büyük ihtimalle tek tarafta bir piyon, yani üçe iki falan kalırsa buna razı olacaktır. Özellikle uzak geçer piyonu yok etmek isteyecektir. Kale A dörde kale D C üç. Kale C dört oynamış burada Aronian. Kale çarpı C iki. Kale çarpı C iki. Evet, baktığımızda arkadaşlar e, beyazlar taşları azaltıyor ama e, yok edemediği bir durum var. Siyahların vezir kanadında ikiye bir bir piyon yapısı var. Yani C piyonu geçer bir piyon. Şu an beyazların böyle bir piyonu yok. Ee, eğer bu piyondan da kurtulabilir ise e, siyahlar oyunu kazanmaya çok yakın olacak. Çünkü uzak geçer piyon oyun sonlarında çok tehlikelidir arkadaşlar. Burada Carlsen F üç oynayıp E dört piyonunu koruyor. Ee, şahını da artık yavaş yavaş merkezileştirecek. Arkadaşlar oyun sonlarında temel kuralımız şahımızı merkeze bir an evvel getirmemiz gerekiyor. Şah H iki, şah E yedi, şah E üç, şah E altı oynuyor ve Aronian şahını merkezileştiriyor. Kale D üç kesik atmak istiyor. Kale C dört oynuyor. Çünkü belki şah E beş kale D dört planı olabilir. Burada kale C dörde şah G üç oynuyor beyazlar. Şah E beş.
Kale D yedi. Şimdi yedinci yataya inmek istiyor. Buradaki piyonlara bir baskı uygulamak istiyor. Ama burada dikkat etmesi gereken bir nokta var. Çünkü kale C üçten sonra eğer Carlsen F yediyi alırsa Aronian da A üç alıyor ve burada iki tane net geçer piyon var. Şahı da piyonlarına çok yakın ve burada beyazlar için şu an ilerlemiş bir net bir geçer piyonu yok. O yüzden burada siyahlar bir avantaj sağlayabilir arkadaşlar. Şimdi kale D yediye kale C üç. Burada tabii Carlsen bu piyonu almak yerine piyonunu koruyor. Kale A yedi oynuyor ve F altı oynuyor e, Aronian da burada. F altıya kale A sekiz. Belki aşağıdan şahlar deneyecek. Şah D altı oynuyor. İlginçtir. Ee, burada şah D altı hamlesi biraz şüpheli bir hamle. Çünkü şu an beyazların rakip beyazların şahı aktif pozisyona gelmiyor. Ve piyonlarını iler şahı aktif olmadığından piyonlarının ilerlemesi biraz sıkıntı oluyor. Ama şah D altı oynayınca artık beyazlar, ki Carlsen bu tür konuları asla affetmiyor. Şah F dört gelerek şahını aktif pozisyona getirdi ve devamında G dört planını yapıp burada kendi geçer piyonunu da oluşturmak istiyor. Piyon çoğunluğunu hareket ettirmek istiyor. Bundan çok iyi yararlanıyor. Ee, şah e, kale o yüzden e, şah D altı hamlesi burada şüpheli bir hamle. Oyunu eşitleyen bir hamle diyebilirim. Şah F dört. Şimdi şah C yedi oynuyor. Ve burada Carlsen yine doğru hamleyi buluyor. Yani geçer piyon oluşturmak için G dördünü sürüyor. Şah B yedi. Kale G sekize. H çarpı G dört. F çarpı G dört. Kale çarpı G üç alıyor. A üç oluyor pardon. Siyahlar da burada kale çarpı G altı oynuyor. Şimdi arkadaşlar bu tür finallerde tempo çok önemlidir. Şimdi kale çarpı G altıya kadar eşit bir konum oluyor. Yani bunun beyaz siyahların piyonu çıkmasına dört kare var. Beyazların piyonu çıkmasına dört kare var. Denk bir konum. Ama burada siyahlar e, B dört oynayınca Carlsen burada belki maçı kaybetmesine sebep olan, o bir tempoyu kaybetmesine sebep olan hata yapıyor. Evet, bura çift soru diyebileceğim bir hamle arkadaşlar. Kale çarpı F altı alıyor. İşte oyun sonlarında, her oyun, oyunun her aşamasında önemlidir ama oyun sonlarında bir temponun ne kadar önemli olduğunu gösteren bir oyun. Burada siyahlar artık B üç sürüyor. Şimdi beyazların bu piyonlu ya da bu piyonlu ya da bu piyonlu çıkabilmesi için genellikle uzak geçerler e, şahtan ve şahtan uzak piyonlar genellikle ilk adaydır. E, dört tempoya ihtiyacı var ama siyahlar şu an iki tempo sonra oyuna girecek. Mesela bunu sürdüğünü düşünelim. üç temposu kalıyor. E, veya siyahlar çok rahat bir şekilde oyuna, ya vezirine çıkabiliyor. Şimdi e, B üç hamlesine kale F yedi oynadı. Şah B altı. E, Kale F sekiz. Evet, eğer ola ki B yedi, B iki sürerse kale B sekizden şah çekip bu piyonu düşürmek istiyor Carlsen. Tabi burada Aronian çok doğru bir plan yapıyor. Kale A yedi buradaki güçlü hamle. Kale A yedi neden güçlü? Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyun sonlarında aktif bir kale piyonun arkasında olan bir kaledir. Ve şu an kale B sekiz şaha perdeleme yapıyor. Önüne kapatıyor ve artık bu şahlar bitiyor. Yani ondan sonra akabinde bu piyonu çok rahat bir şekilde çıkacak. Tabi burada eğer Carlsen kale B sekiz ile başlarsa ya da şöyle söyleyeyim, kale, kale B sekizden başlaması burada en doğru yok. Kale D sekiz tarzı başlarsa arkadaşlar B iki kale D bire bu sefer kale A bir iniyor ve son sırayı tuttuğundan dolayı bu veziri çıkıyor ve devamında diğer piyonu da çok rahat bir şekilde çıkarabilir. Burada da maçı kazanıyordu. O yüzden Carlsen önce bir şah çekiyor. Kaleye aktif pozisyonda, yani direkt aşağı inecek şekilde pozisyondan e, uzaklaştırıp kale B yediden sonra şimdi kale D sekiz oynuyor. Çünkü e, burada B iki sürüşüne kale D bir inince kale A bir yok. Şimdi şahı kaçıp sürü ilerlemesi lazım. Beyazlar da burada bu planla devam etmek istiyor. Ama Aronian burada çok daha güzel bir hamle yapıyor. İkinci piyonu da hareketlendirip bu iki piyon çok güzel bir şekilde vezire çıkar diyor. Doğru bir plan yapıyor. Siyahlar artık e, kazanca doğru gidiyor. Şimdi beyazlar tek başına bu kaleyle bu iki piyon özellikle e, altıncı yataya ilerlemiş piyonlar durulması çok zor. Birinden biri çıkıyor. O yüzden şaha ihtiyacı olduğundan dolayı şah E üç geliyor. C dört. Kale D bir oynuyor. Kalesini artık son sıraya indiriyor. C üç arkadaşlar gördüğünüz gibi bu iki piyonu e, durdurmak çok zor. Yan yana ve e, özellikle üçüncü yataya gelmiş bir piyonu durdurabilmek çok zor arkadaşlar. Kale B bir hamlesine burada Aronian çok güzel yine teknik bir hamle yapıyor ve şahını C beşe getiriyor. Aynı zamanda piyonlarına doğru yaklaşıyor özellikle B dört karesinden ve şu an piyonunu da kaleyle korumuş oluyor arkadaşlar. Gerçekten ustaca bir hamle. Şah D üç hamlesine burada ee, Carlsen hamlesini yaptıktan sonra rakibi şah B dördü oynamadan e, elini uzatıyor. Saatini durduruyor ve oyunu terk ediyor. Çünkü şah B dörtten sonra artık çare yok arkadaşlar. E, isterse buradan şah çekip bu şahı uzaklaştırabilir. Devamında C iki e, ve B iki sürüşleriyle çok rahat bir şekilde vezini çıkacak ve beyazlar gördüğünüz gibi piyonlarını daha hareket ettiremedi. Aktif oynamak ve piyonlarımızı hızlı bir şekilde ilerlememiz çok önemlidir. Tempolara çok ama çok dikkat etmemiz lazım. Carlsen burada yaptığı bir tempo kaybı. Ee, tabii bunun da bir sebebi var arkadaşlar. Süre sorunu.
Yani süre soruna özellikle B dört hamlesinde burada artık Carlsen'in saniyeleri var. Yani e, süresi bitmek üzereydi. E, tabii bu zeitnot'ta stres altında maç yapmak dünya bir numarası da olsa arkadaşlar e, çok zordur. E, yani şu an biz belki çok rahat bir şekilde bu maçları analiz edebiliyoruz ama o stres altında bir de süre sorununda bu hamleleri ya bulmak, en iyi hamleleri bulmak gerçekten çok zordur. O hele hele satrançtaki en zor oyun sonları, bana göre en zoru e, kale oyun sonları, kale piyon oyun sonlarıdır. E, ve burada Carlsen süre sonuyla birlikte bu hatayı yapıyor ve bu kendisine bir, bir puana e, neden oluyor. Ama bu turdan önce şampiyon olduğundan şampiyonluğunu çok fazla etkilemiyor ve son pozisyonda da e, burada şah B dört hamlesini yapmadan oyunu terk ediyor. Evet, gerçekten uzun zaman sonra böyle yüz yüze turnuvaları görmek bizi de çok mutlu etti ve böyle üst düzey oyuncuları tekrardan e, canlı yayınlarda görmemiz çok mutlu etti. Umarım bu tez zamanda e, bu hastalığa bir çözüm, bir şifa bulunur e, ve herkes özlediği ortamlara geri döner temennisiyle bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayalım. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.